Barındırmaz mısın koynunda ey toprak? Derim, yer pek. Döner, imdadı gökten beklerim. Hey hat, gök yüksek. Bunaldım kendi kendimden. Zamanlısız, mekanısız. Ne vahşetlerde bir yoldaş, ne zulmetlerde tek yıldız. cihet yok. Sermedi bir seddi var karşında yeldanın. Düşer hüsrana, kalkar, yese çarpar serseri alnın. Ocaksız vahalar, çöller, sağır, vadiler, enginler. Aran, beynin döner boşlukta, haykır, ses veren cinler. Şu viran kubbe yıllardır sadadan dür, ışıktan dür. İlahi yok mu afakında bir ferdaya benzer nur? Ne bitmez bir geceymiş, nereden etmiş şarkı istila? Değil canlar, cihanlar göçtü ilkatten bunun hala. Ezer kabusu 350 400 milyon imanı boğar girdabı her devirde milyarlarca zamanı Asırlardır ki İslam'ın bu her gün çiğnenen yurdu. Asırlar geçti, hala bekliyor Ferda'yı mevbudu. O Ferda istemem hiç doğmasın Ferda'yı mahşerse. Hayır, kudretli bir varlıkla müminler mübeşşerse. Bu kat kat perdeler bilmem neden sıyrılmasın artık. Niçin serpilmesin hala ufuklardan bir aydınlık? O aydınlık ki sönmek bilmeyen ümmidi işrakı, vücudundan peşiman ölmek ister sandığın şarkı, Füsunker iltimatiyle döndürmüş de şeydaya, sürükler bunca yıllardır o sevdadan bu sevdaya. Hayır, şarkın o hodgam olmayan mecnunun akamin. Bütün dünyada bir leylası var, adisi İslam'ın. Nasıldır masiva bilmez onun fanisidir ancak. Bugün yadı ile müstakrak, yarın yanında müstagrak. Gel ey Leyla, gel ey candan yakın canan, uzaklaşma. Senin derdinle canlardan geçen Mecnun'la uğraşma. Düşün, bir çarenin en kahraman, en gürbüz evladı. Kimin uğrunda kurbandır ki doğrandıkça doğrantı. Şu yüz binlerce sönmüş yurda yangınlar veren kimdi? Şu milyonlarca öksüz, dul kimin boynundadır şimdi? Kimin boynundadır serden geçip berdar olan canlar? Kimin uğrundadır Leyla, o makteller, o zindanlar? Helal olsun o kurbanlar, o kanlar, tek sen ey Leyla. Görün bir kerecik, yese etmeden mecnunu istila. Niçin hilkat zemininden henüz yüksekte pervazın? Şu topraklarda şahit yoksa hiç imkanı izazın. Şafaklar ferşirahın, fecri sadıklar çerağındır. Hilalim göklerin kalbinde yer tutmuş otağındır. Ezanlar nevvetindedir, innetir hep abı haşiyetten. Cihazındır alemler, kubbeler inmiş meşiyetten. Cemaatler kölendi, Kabeler haclen. Gel ey Leyla, gel ey candan yakın, Canan ki kayıp hala. Bu nazın el verir, Leyla. in artık, in ki baladan, Müebbet bir bahar insin. Şu yanmış yurda Mevla'dan